Bir defa öncesinde şunu söyleyebilirim ki e, ben boş vaatte bulunmam. Yani bu yapımı da herkes öğrendi. E, ölürüm söz vermem, ölürüm sözüme, sözümü yerine getiririm. Bu benim düsturum olmuştur. Bu çok önemli. Bu manada özellikle e, söylemiş olduğumuz her şeyin, her sözün kesinlikle e, arkasında olduğumuzu ve elimizde doneler olmadan bir söz vermeyeceğimizi vatandaşlarımız da bu zamana kadar öğrendiler. Biz de bu düsturda devam ediyoruz. Boş bir vaadimiz olmayacak asla. Yani Kırıkkale gelişen ve büyüyen bir şehir. Son dönemdeki gelen yatırımlarla artık Kırıkkale'nin büyüyeceğini bütün vatandaşlarımız da anladı. Biz de şehir olarak e, özellikle e, buna hazırlık yapmak durumundayız. Yani belki bir yeni bir dönemimizde Allah nasip ederse şehrimizi büyüyen şehir konumuyla yeniden konumlandırmamız gerekiyor. Yeni yerleşim yerleri açmak durumundayız. Yeni yerleşim yerleri açacağız. Altyapı ve imar çalışmalarına başlayacağız. Biz boşa vaatte bulunmayacağız. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Daima aşk, daima millet.